Şimdi arkayı kapatmış olduk ha. Tamam, peki bu tarafa geçeyim.
Ay, erkeklerin bölümü dedi ya.
Ben şöyle geçeyim.
Gel. Çok mu erkeklerin bölümü?
Bizim makine.
Benim boyum uzundur diye beni oradan aldı. Daha uzun birini getirip önümüze koydu.
Değerli basın emekçileri, bugün tekrar partimize yönelik bir provokasyon girişimiyle karşı karşıyayız.
Yok yok, hiç gerek yok.
Hepiniz aslında bu süreci e, sabah itibariyle çok canlı bir şekilde takip ettiniz ve takip etmeye de devam ediyorsunuz. Aslında uzun süredir partimize yönelik provokasyon girişimleri iktidarın partimize yönelik her türlü e, saldırısına ve güçlenmeye çalıştığı her zaman da kendisini gösteren, partimizi ve partimize yönelik çalışanlarımızı provoke etmeye çalışan girişimleri oluyor. Bunu daha önce Diyarbakır'da denediler, bunu daha önce Van'da denediler ama hiçbir yerde başarıya ulaşamadılar. Bugün artık provokasyonlarını bir üst aşamaya sıçratarak partimizin genel merkezimizin önünde gelerek Suç İşleri Bakanlığı'nın emrindeki polislerin kontrolünde partimize yönelik bir provokasyon girişiminde bulundular. Hatırlarsanız bu provokasyon girişiminde daha önce Deniz Poyraz arkadaşımızın katledilmesine giden süreci ören süreçti. Dolayısıyla hiçbiri kendisine aile demesin, hiçbiri hak arıyoruz demesin. Hepsi tamamıyla Suç İşleri Bakanlığı'nın, A K P iktidarının partimizin siyasi faaliyetlerine yönelik provokasyon girişim, girişimleridir. Bakın, Deniz Poyraz katledildiği gün Deniz Poyraz'ı korumayan, parti binamızı korumayan polis bugün üç tane provokatörü koruyarak partimizi, partimize yönelik saldırılarda bulunmuşlardır. Çalışan arkadaşlarımızı darp etmişlerdir ve arkadaşlarımız yaralanmışlardır. Ve yetmemiş, aynı utanmaz, aynı ne olduğu belli olmayan katil tipli polisler, Suç İşleri Bakanlığı'nın emrindeki e, polisler Ankara'nın göbeğinde, parti genel merkezimizin önünde Kadın Meclisi sözcümüz ve Batman milletvekilimizi utanmadan, sıkılmadan mafya liderlerinden aldıkları güçle parti e, milletvekilimizi tehdit etmiştir. Bu aslında iktidarın kadına olan tahammülsüzlüğü, iktidarın partimize yönelik olan tahammülsüzlüğüdür. Buradan soruyoruz. Herkese soruyoruz. Kendisini polis olarak tanıtan bu katil zanlısı kimdir? Bir an önce görevden alınmalı ve derhal tutuklanmalıdır. Buradan seni çivileyeceğiz diyerek bir milletvekilini tehdit etme haddini ve hakkını nereden buluyor? Aslında biz bu haddi ve hakkı nereden bulduğunu biliyoruz. Çünkü balık baştan kokar. Suç İşleri Bakanı mafyalarla fotoğraf verirken, çete liderleriyle fotoğraflar verirken, katiller fotoğraflar verirken kendisinin altındaki emirlerindeki de aslında her türlü suç işleme hakkını ve haddini veriyor. Ama bilsinler ki Ne kadınların gücüne geçebilirler ne de Halkların Demokratik Partisi'nin siyasi faaliyetlerini asla engelleyemezler. Bizler şunu çok iyi biliyoruz. Bizler ne zaman güçlensek Halkların Demokratik Partisi Türkiye halklarına ne zaman umut olsa A K P M H P faşizmi birleşerek karanlık çeteler elleriyle, kendilerine polis diyen çeteler elleriyle partimize yönelik provokasyonlarda bulunuyor. Ama bizler geçmişten aldığımız güçle, devrimci mirasımızla asla yılmadık ve yılmayacağız. Bizler her koşulda partimizi savunmaya devam edeceğiz. Buradan meclisin başkanına Sayın Şentop'a çağrımızdır. Ankara'nın göbeğinde milletvekilini ölümle tehdit eden polisten hesap sorun. Ankara'nın göbeğinde milletvekilini tehdit eden, kendisine polis diyen katili bir an önce tutuklayın ve hesap sorun. Bu aslında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bağımsızlığını, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gücünü gösterecektir. Ama bizler, bizler korumaya devam edeceğiz. Ve bir diğeri ise arkadaşlar, buradan bütün demokratik kamuoyuna ve başta da Türkiye halklarına çağrımızdır. Hepiniz hep birlikte gelin, şimdi H D P'yi savunma zamanıdır. Çünkü bir yol ayrımındayız. Bu yol ayrımında ya karanlık çete güçleri bu ülkeye teslim alacak, bütün muhalefetlere, bütün demokratik güçlerine saldıracak, ölüm ve yıkım getirecek ya da H D P etrafında kenetleneceğiz, Türkiye'ye demokrasi ve barış getireceğiz ve Türkiye'yi bu karanlık güçlerden kurtarmaya devam edeceğiz. Bizler kararlıyız. Gördüğünüz gibi bir aradayız arkadaşlarımıza, partili arkadaşlarımıza partimizi savunmaya devam ediyoruz. Ama buradan bir kez daha bütün Türkiye halklarına da çağrımızdır. Gelin hep birlikte H D P'yi savunalım. Gelin hep birlikte Türkiye'nin geleceğini ve demokrasiyi savunalım. Geldiğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bizler partimizi savunmak için sonuna kadar buradayız. Burada olmaya devam edeceğiz. Teşekkürler.